Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir deney videosuyla karşınızdayız. Bu deneyde e, tarçını suya koyup böyle elimiz şey yaptığımızda suyu almama deneyi şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yavaşça. Arkadaşlar, elim ıslanmadı. Tekrar yapayım isterseniz. Bakın arkadaşlar, elim hiç ıslanmadı. Tarçın taneleri geliyor sadece arkadaşlar. Bu deneyi sizin denemenizi tavsiye ederim. Ama arkadaşlar yani çok bastırmayacaksınız bakın. Çok bastırırsanız yani illa bir şey yapar. Normal derecede arkadaşlar. Şu kadar bir şey yaparsınız. Bakın ıslanmıyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir deney denedik. Yine bir eğlence denedik. Eğer arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.